Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Tercihler başlıyor. 25 Temmuz 2 Ağustos 2024 tarihleri arasında başlıyor. Tercihler yarın başlıyor. ÖSYM bu konuda hangi uyarıları yapmış? Bunun dışında bütün duyurular, sizlerin işine yarayacak bütün bilgiler bu kanalda olacak. Özellikle taban sıralamalarıyla ilgili çok önemli tespitlerim sizlerle olmaya devam edecek. Tercihinizi son olarak şu açılardan bir kez daha kontrol ediniz. Listenizdeki programların bu kılavuzda bakınız, koşullar olarak gösterilen ve giriş için aranan bütün koşulları karşılıyor musunuz? Eğer o alanı kazansanız bile o koşulları karşılamıyorsanız orasını kazanmış sayılmazsınız arkadaşlar. Listenizdeki programların kodlarına mutlaka son kez bakın. Doğru yazdınız mı emin olun. Listenize yazdığınız programların kodunu ve adını bir kez daha kontrol ediniz. Listenizdeki programların sırası gerçekten istek sıranıza uygun mu? Örneğin 5. tercihinize giriş hakkı kazanacak olsanız keşke 6. olsaymış diyor musunuz? Ya da bundan emin misiniz? Mutlaka bu isteklerinizi son kez gözden geçirin ve kontrol edin arkadaşlar. Tabii ki tercihinizi yaptınız. Değiştirme hakkınız var mı? Tercihlerinizin ÖSYM'ye ulaştığından emin olmanız için ekranda mutlaka bu kırmızı yazıyı görelim arkadaşlar. ÖSYM'ye bildirilmiştir ifadesini mutlaka görelim. Tercih bildirim işleminizi tamamladıktan sonra tercih süresi içinde ÖSYM.gov.tr'den tercihinizde değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercihin son gününe kadar tüm tercihinizi sildiğinizde istediğiniz takdirde tercih süresi içinde yeniden tercih yapabilirsiniz. Ama tercih süresi tamamlandıktan sonra tercihlerde değişiklik yapılamayacaktır. Bazı yıllar tercih süresi uzamıştı. Bununla ilgili de videolar gelir ama son yıllarda kesinlikle uzamıyor arkadaşlar. Olağanüstü bir durum olmadığı sürece, ki inşallah olmaz. Tercih işleminizi tamamladıktan sonra tercih süresi içerisinde de mutlaka tercih bilgilerinizi mutlaka kontrol ediniz ve yazıcıdan tercih listenizi alarak saklayınız. Bu da işte sizin belki de garanti bende bulunsun dediğiniz belge olacak arkadaşlar. Umarım sağlıklı bir tercih yaparız ve umarım istediğimiz puanları hak ettiğimiz şekilde kullanırız ve istediğiniz üniversiteye hep beraber gideriz diyorum arkadaşlar. Takipte kalın, görüşmek üzere.